Yatak düşüyor, inanamıyorum.
Tamam.
Gürcüler sıra bekliyorlar BİM'den alışveriş yapabilmek için. Cenaze geldi. Sarp gümrük kapısına gelmiş bu.
Ha evet, pardon, alacağım tabii ki de. iki yüz liraya üç tane Milka mı alacağız? Paco Rabanne Pour Homme. Bu kampanyalı mesela.
Ha. Geldik, su gerçekten harika.
Emine neden çıkamıyorsun dışarıya?
Dağlara gidiyoruz yani yine. Ee... Günaydın. Bugün güne birlikte başlayalım dedik. Ee, yeni uyandık zaten, <laughs> suratımdan da belli oluyordur. Şimdi kahve demleyerek başlıyoruz güne.
Kahveyi biz bu arada neydi demliyoruz? <laughs>
Bardakta demliyoruz ama siz de bilebiliyor musunuz? Chemeksimiz kırıldı.
Evet.
Ve buralarda da ya bakmadık gerçi, bulmadık demeyeyim hemen de.
Ama ya bulacağımızı hiç sanmıyorum ben şimdi. Trabzon'da.
Çamlıhemşin'deyiz, Trabzon'dayız.
Evet doğru, biz başka yere gelmiştik.
<laughs>
Ya Trabzon'da da mesela kırılmıştı, orada da bulamazdık. Yani İstanbul'un dışında kolay kolay bulamayacağım bir şey bu.
Ya aslında artık markalar satıyor ama.
Ha şeyde olabilirdi, Starbucks'ta falan belki. Hani öyle bir mağazaya denk geldiğimizde.
Evet.
Ama zaten
Ama hiç öyle bir yere denk gelmedik çünkü ya olabildiğince resmen kalabalıktan ve insandan kaçmaya başladık, biliyor musun?
evet.
Bu, bu iş Dubai'ye gidince hiç hoş olmayacak. <laughs> Dün akşam şey planladık bu arada. Dubai'ye gidince on gün hiç evden çıkmayacağız.
Eve gireceğiz, yemek bile yapmayacağız.
<laughs>
Dubai'de benim e, hemen alt tarafta bir tane Türk restoranı var. Oradan söyleriz yemekleri de on gün boyunca bir dizi falan buluruz. Sabahtan akşama kadar onu seyrederiz.
Ay. Ya insanın bazen herhalde durmaya da mı ihtiyacı oluyor?
Ya birazcık böyle dinlenmek gerekiyor ya. Biz onu yapamadık bu zamandır.
Biz çok hızlı gezdiğimiz için ama.
Muhtemelen şimdi bizi izleyenler hani sürekli geziyorsunuz, dinleniyorsunuz, keyif yapıyorsunuz falan diye düşünüyordur.
Öyle olmuyor ki.
Çünkü öyle gibi gözüküyor uzaktan ama aslında sürekli bir uğraşı var arka planda.
Ya yolda olmanın, ya şöyle, evet hayatımızı çok seviyoruz. Ama bazen de dinlenmeye ihtiyacımız oluyor. Bir taraftan da şey yapacağım. Kendime soğuk bitki çayı.
Ha, yol için değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü biz bugün
Gürcistan'a gidiyoruz.
evet, Gürcistan hazırlıklı olsun. Gürcistan ayağını denk alsın.
Vallahi gençler bakın. Meyvelerimiz bile hazır.
Ha doğru, sen dün onları doğradın değil mi?
Evet. Armut yiyelim mi? Şeyin kahvenin yanında.
Ben şimdi
Hamaratlığımı göstermem lazım ama.
evet. Bunlar da bize köyden
Bunlar da armut, köy armutu. Ya e, şey köy armutu herhalde.
şeyden verilen işte, Tonya'da.
Evet evet.
Kahvelerimiz de hazırlandı.
Şekerimi karıştırdım, içebilirsin bir tanecik sevgilim.
Teşekkür ederim bebeğim.
Ama biz neredeyiz?
Evet. Ha, evet bak.
Dedededin kahve manzaramız.
Evet, burası Çamlıhemşin civarı Fırtına Deresi. Her gün güne yatağı toplayarak başlıyoruz.
<laughs> Evet ve bulaşığımız varsa onları hallediyoruz.
Ama eski halimizi düşünsene. Bizim şimdi karavanı ilk yaptığımızda e, ne kadar süre yatağımız yoktu?
Bir üç hafta falan.
Değil mi? Bir üç hafta biz şu aşağıdaki şeyi kullanıyorduk.
Evet, aşağıdaki yatağı.
Üstteki asansörlü yatağın mekanizmasını bitirmediğimiz için alttaki minderleri seriyorduk böyle. E, yatağı oraya koyuyorduk. Çarşafları, işte yorgan yastığı çıkarıyorduk. Sabah da onları katlayıp tekrar koyuyorduk. O kadar zor geliyordu ki battaniyeyi toparlıyoruz. Hatta bunu da toparlamayıp böyle atsak da olabilir yani.
<laughs> Aynen.
Çok acelemiz olduğunda.
Bu arada şunu fark ettik gençler. Ben beş altı yıl önce gittiğimde Gürcistan'a bizim bir lira, bir liramız onların iki lirası yapıyordu. Ve şu anda onların parası değerli, değerlenmiş.
Şu anda bir lira, pardon, bir lari altı lira.
Bizimki
bir lari
yamuk oldu.
Aa,
Şey.
aa şu ters çıkmış.
Evet.
Yatağı biraz yana kaydırdık ya.
Evet.
Şu kemer çıkmış yerinden.
Panik yok. Hemen halledilir.
Hemen hallederiz. Hop.
<laughs> Oraya çıktı.
Bu taraf çıktı. Şöyle yapalım en iyisi.
Aşağı indirsek hepsini.
Evet. Kaymış yatak yerinden de ondan dolayı.
Hmm. Yatak düşüyor. İnanamıyorum. <laughs> İlk defa böyle bir şey oldu bu arada ya.
Şimdi bunu böyle aşağıya doğru bastırır mısın şunu?
Tamam. Videonun azizliği mi diyoruz?
Evet, video çekince böyle oluyor.
<laughs> Başımıza gelmeyen. Ama bunu da görmeleri iyi.
Evet, yani biz özellikle her şey sorunsuz gibi e, videolar paylaşmıyoruz zaten. Ne yaşarsak gösteriyoruz.
Parmağım sıkışacaktı.
Dikkat et.
Bu, bura gene tam oturmadı biliyor musun?
Onu hallederim şimdi.
Orada tamam. O, o tek taraf da tamam.
Ha, bu zaten şey olmuş, araya sıkışmış galiba.
Ha. Yere indir istersen.
Ah.
İndireyim mi ben tekrar?
Bir dakika.
Çok hafifçe durdur bırak, indir bırak, indir bırak yaparsan bir şey olursa görünür.
Evet. Tamam. Aşağıya değil mi?
Hı hı. Dur. Şu araya sıkışmış ya, şunu çözmem gerekecek.
Onu şu miline sıkışmış kemer.
Diğer ucu burası değil mi? Evet.
Aşağıya mı indireyim yukarı?
Şimdi bunu şöyle aşağıya çekmen lazım senin.
Aşağı burada.
Bunu böyle aşağıya doğru şu şey bunu bunu.
Hı, bunu çekiyorum.
Aha. Benim kafama düşecek muhtemelen ama.
Hayır ya, çekiyorum.
Sen kafana dikkat et, aşağı düşebilir bu pat diye. Azıcık aşağı indir.
Kapalı.
Dur. Arada ne? Tamam.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey olmadı.
<laughs> Gelmedim de benim kafana.
Yok. Ya biz geçen şu emniyet kemerini araya sıkıştırmışız. Fark etmemişiz. Ben oraya normalde bir aparat yapacaktım sıkışmasın diye. Ama fırsat olmadı. Dur. Dur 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 dur.
Dur dur dur.
Ama fırsat olmadı.
Yukarıya mı kaldırayım bir tane?
Yok. Hayır hayır hiç dokunma. Fırsat olmayınca da bu araya bir kere takıldı. Takılınca kemeri azıcık yırttı böyle. Hala kemerimiz çok sağlam gayet. Ama orası böyle iplik gibi oldu. Şu anda takılan da orası zaten. Bir ara onun kemerini yenilememiz gerekir bir tanesini. Bu kemer çok ucuz bir şey zaten Allah'tan.
Tamam mı bir tane?
Yavaşça bir indir bakalım. Dur. Şimdi kaldır bebeğim.
Yalnız bunu yapmak istesek yapamazdık.
Evet vallahi denk geldi.
<laughs>
Ben terledim.
Ben de şu kapıyı açıyorum. Yatağımız böyle toplanıyor. Ondan sonra etraf toplayacağız.
Evet. Ha bir de biz şu arkaya böyle direklerden koymuştuk. Yatağını tutturalım, yatak yukarı aşağı inerken sağa sola kaymasın ya da öne arkaya kaymasın diye.
Sabitle. Ama ona hiç ihtiyacımız olmadı.
Ona ihtiyacımız olmadı açıkçası. Çünkü onu yapmak bir zaman gerektiriyor. Onun için de çok uğraşamıyoruz. Hani başka işlerimiz var. Gezmeye de zaman <laughs> harcamak istiyorum.
Gezmek istiyoruz. Şöyle sandviç yapayım mı ben bize?
Olur, şu marketten aldıklarımızı açalım mı biraz?
Olur.
Onları da yerleştirelim, ayak altında kalmasın.
Hı hı. Yiyelim. Ben burayı çıkartıyorum.
Hı hı. Ah.
E, aldıklarımızı yerleştirelim, sonra çıkalım.
Ufak bir şelale keşfettik şurada. Yoldayız. Yanımızda dere akıyor. Evet, sınırı herhalde bekliyor bu kamyonlar. Şimdi bayağı yaklaştık sınır kapısına. Şu anda Hopa sınır kapısının oradayız. Burada da Gürcüler sıra bekliyorlar. BİM'den alışveriş yapabilmek için.
Tabii onlara burası çok ucuz artık.
Evet. Of yani.
Önceden Gürcistan bize ucuz geliyordu değil mi? Şimdi adamlar kuyruk olmuşlar ya.
Evet. Aynen.
Hale bak.
Depolarımızı dolduracağız.
Biz çeşmeyi kullanıyoruz.
Şimdi Gürcistan sınırından çıkmadan e, depoyu dolduracağız. Şöyle bir mezarlık bulduk küçük. E, oradan dolduracağız. Acil olarak işlemlerimizi yapmamız lazım. <laughs> Cenaze geliyormuş arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Günay şimdi ucu deneyecek önce.
İşte bu eski tip kalın çeşmeler bizim için hep sıkıntı. Her gittiğimiz yerde bunu yaşıyoruz.
Heh, oldu en azından şimdilik.
Ama çıkacak mı?
Ben tutarım onu.
Bizim hortumumuz on beş metre yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bu mesafe olarak birçok yerde bize yeterli oluyor.
Yere de çok değirmemeye çalışıyoruz ki çamur falan olmasın diye.
Bizim su dolum ağzımız hemen burada. Üzerinde de e, kilit var ki herhangi bir art niyetli bir duruma karşı önlem olsun diye. Buradan dolumumuzu yapacağız. Biraz içeriye doğru itiyorum. Bu dolum ağzı üstteki su deposuna bağlı.
Evet.
Üstteki depodan bir de alttaki depoya bağlantı var vanayla. Biz önce üst depoyu e, doldurup aradaki vanayı açıyoruz. Daha doğrusu önce alt depoyu dolduruyoruz.
Hı hı.
Alt depo dolduğunda vanayı kapatıyoruz. Üst depo da doluyor. E, kullanırken de alttaki depo bittiğinde vanayı açıyoruz. Üstten tekrar aşağıya dolduruyoruz.
Aynen.
E, toplamda üç yüz elli litre bizim e, depo hacmimiz var. Bu da bize bir hafta yetiyor aşağı yukarı.
Evet. Şimdi zaten alt depo açık dün doldurduğumuz için değil mi?
Evet. Şu anda açık olması lazım.
Evet.
Başladı sular gitmeye.
Buradan çıkacak.
Sen onu tut. Ben de içeriye gideceğim mecbur. Şimdi burada yetmiş litre suyumuz oldu. Geliyoruz burada nasıl yaptığımıza. Şurada alt depoya giden bir vanamız var. Bu da üst depomuz. Onu da açacağım. Hortum sürekli çıkıyor değil mi? yetmiş litre oldu bu arada. Bayağı <laughs> zor oldu bu sefer su doldurmamız. Çünkü cenaze var. İnsanlar kalabalıklaşıyor. Alt depomuz doldu. yüz kırk litre gözüküyor. Burada da üst depoyu şimdi dolduruyoruz. Böyle. Bu arka komple üst depo. Su doluyor. Suyu doldurduk, tuvaleti boşalttık ama suyu doldururken cenaze geldi. Biraz eksik doldurduk. Yani iki yüz elli litre falan suyumuz var şu anda.
Evet, o da bize dört gün falan yeter aşağı yukarı.
Aynen öyle.
üç dört gün.
Ama şeydi yani çok üzüldük, böyle marketlerin önleri kuyruklar, Gürcüler doldurmuş. Yani
Evet, Gürcüler Türkiye'ye bin muamelesi yapıyorlar şu anda.
evet, çok üzücü bu kadar paramızın değerinin olmaması.
Kesinlikle. Ve önceden bizimkiler oraya gidiyormuş yani.
Evet.
Şu anda tam tersi.
Aynen öyle. Şimdi sınıra da çok yaklaştık. Bakalım. Bu arada ben de e, sabah yaptığım soğuk çayımı içiyorum. Çok yandı ama değil mi?
Evet, sıcaktan bunaldık bayağı.
Herkese tavsiyemdir. Bitki çaylarını soğutun. Tırlar bekliyor. Bakalım.
İnşallah biz böyle bir kuyruk beklemeyiz.
İnşallah.
Soldan,
Sarp Gümrük Kapısı'na gelmiş bulunmaktayız.
soldan sıraya girebiliyor ama.
Burası tır. Sanırım bak arabaları da buraya mı gösteriyor?
Şimdi buradan bir sigorta yaptıracağız muhtemelen.
Sigorta gerekiyor mu ki?
Gerekiyor.
Şimdi burada birazcık şey yapacağız. E, sigorta yaptıracağız araca.
Burada yapılıyordur diye düşünüyorum. Burada olduğunu okumuştum.
E, sınır kapısına geldik şu anda. İşlemlere başlayacağız. Sigorta vesaire değil mi?
Evet. Nerede neyi yapacağımızı henüz bilmiyoruz. Biz de öğreneceğiz.
Evet.
Siz de bizim sayemizde öğreneceksiniz tabii.
<laughs> Hiç bu arada düzgün bilgi yok bununla alakalı internette. Bölük pörçük. Bakalım inşallah biz güzel bir rehber çıkartmayı planlıyoruz.
Evet. E, araca sigorta yaptırmamız gerektiğini biliyoruz. Burada e, yapacağımız yerler var diye ben okumuştum internette. Ama nerede bilmiyorum şimdi. Bir onu araştıracağız.
Evet, bir de sıraya gireceğiz. Sırada kalabalık gözüküyor. Kaç saat dersin?
Yok, bu şey bizim sıramız değil bence.
Ha, İnşallah değildir.
Aha, bizim sıramız çok yok. Direkt geçeceğiz çok fazla beklemeden diye düşünüyorum. Yeter ki şu evrak işlemlerini halledelim önce.
Aynen.
Şimdi bilgi aldık. Ee, gümrük noktasından araçla araçla ikimiz birlikte giremiyormuşuz.
Bizi ayırıyorlar. <laughs> Ama bir deneyin dedi gümrük görevlisi.
Bir deneyin dedi. Evet. Ee, sigorta işlemlerini bu kapıdan geçtikten sonra içerideki alanda yaptırabiliyormuşuz. Ee, ondan sonra devam edeceğiz.
Evet.
Ee, eğer Emine'yi geri çevirirlerse buradan,
<laughs> Ben tekrardan gireceğim ve çıkacağım.
o buradan giden yolcu diye bir bölüm var. O oradan yürüyerek e, Emine bu arkadaki giden yolcu bölümünden girecek.
Evet, şurası bak. Gösterelim.
Ben karavanla devam edeceğim. E, karşı taraftan geçtikten sonra artık insafıma göre belki Emine'yi alırım, bilmiyorum. Bakacağız.
<laughs> Bütün paralar bende yalnız.
Ha evet, pardon, alacağım tabii ki de.
<laughs> Evet, geldik. Hadi bakalım. Türk sınır kapısından geçtik. Şu anda aradayız. Ne yaptılar peki?
Ee, sadece bir yan kapıyı açtırdılar. Bir tuvalet banyoda kimse var mı diye ona baktılar.
Evet.
Hatta biraz da karavan muhabbeti yaptık.
<laughs> Hı.
Karavanınız güzelmiş diye.
Böyle bir sıra var önümüzde. Türkler de geçiyor. Gürcüler de geçiyor. Bakalım. İnşallah beni göndermezler. Yandık değil mi?
Sıcaktan yandık. Önümüzde üç dört araba kaldı. Artık gireceğiz.
Evet.
Yalnız burada Setur Duty Free var.
Girsek mi diyorsun?
Ee, yüz metre ileride diyor.
Bir karşılaştırma mı yapsak acaba?
Ya ben çok ucuz olduğunu düşünmüyorum açıkçası Duty Free'nin.
Ben de. Yani bize zaten artık hiçbir şey ucuz değil bizim paramızla.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam sigara falan daha pahalıydı ya. Yani normal havaalanından girdiğimizde.
Yok be. Ha, onu bilmiyorum.
Aha. Yani ben Türkiye değil sadece hiçbir ülkede duty free'nin dışarıdan ucuz olduğuna şahit olmadım.
Parfümler falan ucuz ama.
Hayır, parfümlerde kampanya var sadece.
Hı.
Normalden ucuz değil ama bir atıyorum sepet oluyor böyle.
Hı hı.
İşte on euroya yirmi euroya parfüm oluyor. Ki on euro dediğinde iki yüz lira bu arada, az para değil ama. Örnek veriyorum, bir Boyner'e girsen kampanyalı ürün aldığında yine indirimli alabiliyorsun. Ben çok kıyasladım yani elektronik, içki vesaire nasıl diye fiyatlar.
Ben yanlış düşündüğünü düşünüyorum ya. Yani şu anda, yani şu anki fiyatlarla değil, şu anki bizim kurumuzla değil de.
Benim söylediğim zaten şu andaki değil ama genel olarak böyle. Zaten orada dolar üzerinden oluyor ya, fiyatlar her zaman e, dolar arttığı zaman otomatik artıyor.
Yani. Bu arada şuradaki ev sence Türkiye'nin en sonundaki ev mi?
Vallahi sınır <laughs> hemen yanında muhtemelen evet, Türkiye'nin en uçtaki evi olabilir bu taraftaki.
Şimdi bir görevli geldi. Böyle bir
Setur'un broşürünü dağıttı.
Setur'un, evet, broşürü.
Hiç sanmıyorum onların daha uygun olduğunu Türkiye'ye kıyasla.
O bak bunlar da üç adet elli euroymuş.
Ne?
Milka'nın.
Bakayım. üç tane on euro.
Hı hı.
iki yüz liraya üç tane Milka mı alacağız?
Ya Milka pahalı bir şey. Hayır almayacağız ve sadece söyledim ben.
Tanesi yetmiş lira. Bildiğin Milka çikolata tanesi yetmiş liraya geliyor ve sen hala buranın daha ucuz olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır, hayır. Ya bazı ürünlerde evet, parfümde falan evet. Önde, önümüzdekilerde de bir tane kadın var. Onu alırlarsa beni de alırlar. Sanırım kadını almıyorlar. Bu beni de almayacak demektir bu.
Hayır hayır, kadın alıyor. Kameraya baktırıyor oradan.
Ha iyi. Oo süper. Ben de o zaman geçebileceğim. Yaşasın.
Evet.
Çok şükür. Bu senin pasaportun bu arada. Güney'in pasaportunu görseniz üzülürsünüz gençler. Her ülkenin Pakistan. <laughs>
Suudi Arabistan, Pakistan, Mısır.
Pakistan. İngiltere'de var. Amerika'nın on yıllık vizesi var. Siz ne diyorsunuz ya? Adam king. <laughs> Utandı mı?
Ama bir kere gittim, bir kere gittim ama.
Gideriz gideriz. İngiltere. Neyse. İnşallah oraları da karavancığımızla gezeceğiz ya. Ben şimdi Vezne'ye gidiyorum. Harç pul alacağım. Sonra döneceğim. Beni de götürdüler karavanla. Mutlu son. dört liraya girdik. E, fiyatlara bakıyoruz. Bu, bu elde var. Ben bunu iki yüz altmış liraya falan almıştım geçen yıl.
on dokuz euro. Ama o zaman tabii.
on dokuz euro. Güney'in kullandığı bu model, <laughs> yalnız ikimizin de modellerini direkt bulmuş olmamız dokuz euro.
Evet, dokuz euro.
Ee, parfümlere bakalım.
Parfümlere bakalım şurada arkanda. Ne var mesela?
Ee, şöyle bilindik.
Paco Rabanne Pour Homme. Bu kampanyalı mesela otuz iki euroymuş.
Ha.
Ben şunu seviyorum. Dur bakayım. Jean Paul Gaultier.
Ha şu.
Şu güzeldi. altmış iki buçuk euroymuş. Ee, yetmiş beş milimliği.
Oo, bu çok güzel.
Ne o? Hangisi? Invic Olympia Blossom.
on iki.
doksan altı euro. iki bin lira. Alkol. İlk bakacağımız şey Türkiye'den çok <laughs> bilinen şeylerden biri yeni rakı. Litreli on üç buçuk euroymuş.
on üç.
Normalde yirmi dört eurodan inmiş. Jack Daniels
on dokuz.
yüzlüğü on dokuz euro. Marlboro on beş euro. Kaçlısı bu? on paketi on beş euro. üç yüz lira gibi bir şey galiba.
Uyguna geliyor aslında.
Peki o zaman çıkalım mı? Sigarayı buradan almayacağız zaten. Karşıdan alırız. O zaman biz tekrar sıraya devam ediyoruz. Kolay gelsin. Türk tarafından geçtik. Gürcistan tarafına geldik. Şimdi onların kontrolünden geçeceğiz. Oraya girdiğimiz anda Emine'yi çıkardılar. Sen yürüyerek gideceksin dediler. Ee, tek başımayım şimdi ama Allah'tan paralar bende. <laughs> Onun için sorun yok. Çıkışta muhtemelen Emine'yi alacağım. Ee, bu arada Türk tarafında üç tane ayrı kontrolden geçiyorsun. Bir tanesi ilk kontrolde kimlik vesaire sorulmuyor. Sadece e, hani karavanın içerisine baktılar. Nedir, nasıl bir yerdir diye. İkincisi e, bizim pasaportlarımızı ve aracın ruhsatını verdiğimiz yer. E, yurt dışı çıkış e, harç pulunu gösterdiğimiz yer. O alanda da e, duty free var. Oradan sonra duty free'den sonra üçüncü bir kontrol noktası var.
E, ama orada bir kontrol falan ciddi bir şey yok. Pasaportunuzu falan tekrar gösteriyorsunuz. Sadece bakıyorlar. E, oradan geçtikten sonra artık Gürcistan tarafına geliyorsunuz. Şimdi Gürcistan tarafında sıradayız. Önümüzde altı tane araç var. Çok bekleyeceğimizi düşünmüyorum. Buradan sonra devam edeceğiz. Artık ülkeye giriş yapmış olacağız. Gürcistan tarafındayız şu anda. Hemen sağımda böyle eğer e, gümrük, gümrüğe tabi herhangi bir malzeme varsa onu e, beyan ettiğiniz yer. Yoksa böyle dört beş araçlık bir kuyruğu bekleyeceksiniz. Sonra ülkeye giriş yapıyorsunuz. Evet, Emine benden önce işlemlerini bitirdi. Şu karşıda bekliyor. Benim de işlemlerim muhtemelen on dakikaya bitmiş olacak ve ben de buradan geçeceğim.
Zorlu da olsa sınırdan geçtik. Çok sıcak yandık.
Evet.
Ama hemen kenarımızda plaj var. Gerçi Günay plajı tercih etmeyebilir. Ama kalacak yer bulmamız lazım.
Ee,
Saat şu anda on beş otuz dört. iki saat falan sürdü. Çok uzun da sürmedi.
Cuma günü e, öğleden sonra geldik. Birazcık da yoğunluk aslında bence ondan dolayıydı.
Evet. Olabilir. Bu arada çok az masrafımız oldu. Sadece ben çıkış harç pulu verdim. Güney'in ikametgahı var Dubai'de. Bir de üç yüz elli liralık araba sigortamızın parası tuttu. O da on beş günlük minimum tutarda yaptırdık değil mi?
Evet, minimum tutarda yaptırdık. Bu arada gümrükten geçerken sigortayı sormuyorlar.
Evet.
E, geçiyorsunuz, yaptır diyor sana.
Aynen.
Geçiyorsun çünkü e, sigortasız yakalanırsan cezası var bunun.
Evet.
Biz de yaptırdık hemen.
Şimdi
Toplamda bize üç yüz elli artı yüz elli, beş yüz liraya mal oldu.
aynen. beş yüz lira. E,
Ben harç pulu almış olsaydım, oturumum olmadığı olmasaydı altı yüz elli olacaktı iki kişi arabayla.
aynen. altı yüz elli lira. Evet. Şimdi gidiyoruz bakalım. Ee, bu akşam nerede uyuyacağımızı bulacağız. Onu da gösterir. Ondan sonra biz de dinleniriz artık. Sınır kapısını geçtik. Hemen acayip sıcak. Dedik ki bir denize bir ferahlayalım. Ondan sonra yola <laughs> devam edelim.
Evet.
Şimdi bir on on beş dakika büyük bir ihtimalle denize girip çıkacağız. Sonra da hemen gideceğiz.
Benim en sevdiğim sahil türü böyle kum olmayan, taş, çakıl olan. E, kum böyle çok tozlu falan ben sevmiyorum. Bakmayın Dubai'de yaşadığıma.
<laughs> Gel şuradan girelim, orası bayağı.
Evet. Birazcık serinleyip iki kulaç atacağız, çıkacağız. Çok değil yani.
Evet evet maksimum on on beş dakika. Hemen sonra bir su dökünür, yola devam ederiz zaten.
Evet.
Biz bu plajı gerçekten beğendik. Su gerçekten harika. Plaj da oldukça şey değil mi?
Çok güzel, su da çok böyle soğuk değil, ılık. Normalde Karadeniz'de soğuk olur benim bildiğim su.
Aynen aynen.
Ama bura gayet güzel. Kalabalık. Ee, Türkiye'de Karadeniz'deki plajlardan bence daha güzel bir ortamı var gibi.
Evet evet.
Karadenizler bizi linç etmezse eğer.
<laughs> Yani bayağı beğendik.
<laughs>
Şimdiye kadar gayet keyifli geçiyor.
Evet. Ha, bizim de insanımız iyi ama. Onu da tabii söyleyelim.
E tabii canım ya, burada suratımıza da bakmazlar, başımıza bir şey gelsin.
Tabii. <laughs> Emine neden çıkamıyorsun dışarıya?
Terliklerimi plajda Günay unutmuş.
Ben unuttum.
<laughs>
Çıktığımız yerde şuraya bırakmış. Kapıyı kapatınca ben gördüm bak.
Hayır, oraya bırakmadım. Basamağa koymuştu.
Tamam onu diyorum işte, basamağa bırakmışsın. Kapıyı kapatınca da orada düşmüş. Ben de bunu gördüm. Dedim ki kurusun öyle alırız. Ama bunu yapan sensin.
Ve ben yine hangi terliğime kaldım? Allah'tan hiçbir şey atma huyum yok.
Ha, yine kopuk terliğe.
Topuk terliğimle. Neyse, bana o zaman Gürcistan'dan bir terlik alacağız ve lari pahalı.
Evet.
Şimdileri yapmaya geldik.
Evet, biz e, gümrüğün çıkışından almadık özellikle. Orada pahalı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Orada sıfır on dörde sıfır on dokuzdu. E, lari alış satış kurları.
Burada
Burada kaç?
burada bir elli sekiz ve
E, bir elli sekize, e, sıfır yüz elli sekize sıfır yüz altmış.
evet.
Kurlar çok daha iyi. Batum merkez burası değil mi?
Batum merkezi çok yakın bir lokasyon, evet.
Çok yakın bir nokta. Evet, en iyi kurları burada gördük. Siz de hemen ilk girdiğiniz yerden almayın. Bir on beş yirmi dakika içeriye girin.
Evet. Aynen.
Ondan sonra alın. Ee, ne kadar bozduracağız? bin lira değil mi?
Evet, bin lira.
Ya bin lira civarı bozduralım ve çok fazla alışveriş yapmayı şu anda planlamıyoruz.
Ya her şeyimizi alıp geldik. Bir ekmek vesaire alabiliriz.
Evet.
İçecek alabiliriz. Başka da bir şey yok.
Ufak tefek bir şeyler alacağız. Yanımızda bulunsun diye şimdilik bozduruyoruz.
Bir de bana terlik.
Evet, ona bakacağız.
<laughs>
Evet, Batum merkeze geldik. Evler, binalar böyle.
Sovyetlerin dairesini çok daha derin göreceğiz ama.
Evet.
Hmm. İnşaat yanı değil mi?
Evet.
İlk market turunu yaptık. Oradan böyle peynirli bir fıstık aldık. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakayım. Hmm. Güzel. Yemek ister misin?
Birazdan deneyebilirim ben de.
Biz gene şehir merkezinde kalamadık. <laughs> Dağlara gidiyoruz yani yine. Ee, evet.
Serin yer arıyoruz kendimize. Şehir merkezinde yanacağız. Yukarılara çıkıyoruz bakalım.
Sokak köpekleri var burada da yollarda. Ee, şehir merkezinde yok ama bu tarz yani işte biraz daha merkezden uzaklaşıp turistik yerden uzaklaşıp halkın içine karıştığınızda görüyorsunuz. Hani fakirlik var, sokak köpekleri var, etraf çok çer çöp dolu.
Evet, sonunda mola verdik.
Evet.
Bugün kalacağımız böyle dere kenarında bir yer bulduk.
Güvenli mi hiç bilmiyoruz.
Hiç bilmiyoruz, göreceğiz. Bu arada Emine öyle yaptı, böyle yaptı. İkinci kesme tahtasını da aldırdı. Ikea'dan. Kaça? iki yüz küsür liraya aldık bir de. Bir tane varken. Ama hala domatesi böyle elinin üstünde kesiyor.
Evet ama neden? Sor bir neden.
Valla herhangi bir nedeni olamaz bence bunun.
Domates suyu çok değerli bir şey. Hele yaz domatesi öf.
E tamam, domates üstünde doğrayamayacağım bir ikinci kesme tahtasını niye aldık biz o zaman?
Çünkü bak burada sana bu güzel yemekleri nasıl yapıyorum ben. Bunların hep ince ayrıntıları var.
Valla bilmiyorum. İki tane kesme tahtamız var ve ikisinde de domates kesemiyorsak ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Bebeğim, mutfağa kaç kere giriyorsun?
Hı.
Bana bir bunu söyle.
Tamam. O domatesi keserken elini kestiğinde kim geliyor yanına?
Tabii ki de sen. Kim gelecek?
Ya.
Süleyman mı gelsin?
İşte hemen diyorsun ki elimi kestim.
Ama bak. Bak şimdi bak bak.
Evet, bu sarımsağı kesmek için aldık iki yüz elli liraya kesme tahtası.
Hayır, bu iki yüz elli lira.
Onu da kullanmıyor bir de. Düşün yani.
Hayır be, onu şey yapınca kullanıyorum ya.
Bilemiyorum. İade edelim gidince.
Neyse ki Ikea onu iade almaz.
Aa, ben, ben ederim de neyse.